Şimdi bu meslek testinin sonunda 9 tane tip oluyor.
Evet.
12 sayfalık da bir rapor çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Bu tür alanlara hangi tipler ve tipleri biraz da anlatarak bize anlatmanı istiyorum.
Tamam.
Daha uygun, daha başarılı olur sence?
Şimdi Alev şöyle, bizim hocam nasıl diş alanında, cerrahi alanında uzmanlaştı. Biz de insan üzerinde nacizane çalışmaya çalışıyoruz.
Evet, insan bilimi en zevkli ama en zor alanlardan biri.
Evet, evet.
İnsan ve toplum bilimleri zaten
Evet,
Evet.
Atlas'ta da
Atlas'ta da var. Evet.
evet,
fakültesi var.
Fakültesi var. Evet.
İnsan ve toplum bilimlerinin sonu yok bir defa. Onu koyalım buraya. Şimdi bizim yaptığımız çalışma bir 9 farklı mizaç tipolojisi üzerine oturtulmuş.
evet.
Hiçbirinin birbirinden bir üstünlüğü yok normalde hocam.
Evet.
Hı hı,
Ama bazılarının bazılarına göre daha farklı yatkınlıkları ve eğilimleri var. Bu da ister istemez iletişime, işte kişilik yapısına, kariyer tercihine, üniversite ve bölümüne ve doğal olarak da meslek yapısına yansıyor baktığımız zaman.
hı hı.
İnsan niye biz bu kadar kişiliği merkeze aldık? Çünkü mutluluğun altında bu yatıyor.
Evet. Çok katılıyorum.
Ben hangi işle uğraşırsam daha keyif alırım. Yani sadece hani hep dedik ya, istihdam olursa paramı alayım bir an evvel öğrencilikten kurtulayım, ama hayat boyu bu mesleği yapacaksın.
Evet.
Özetle
40 yıl, 30 yıla sevgili arkadaşlar düşünsenize sevmediğiniz bir şey zulüm yani.
Tabii çok önemli.
tamam, her ne kadar şu anda
Tabii çok önemli bir konu.
Hı hı.
Evet.
geçişlerimiz olsa bile hep söylüyoruz, yazılımcı sistemciyle bir araya gelebiliyor, tasarımcı işte diğer arkadaşla bir araya gelebiliyor, diş cerrahı yeri geliyor değil mi hocam, başka bir branşla
Hı hı.
Tabii ki. Hem de nasıl,
Bir araya geliyor.
işbirliği,
Tabii.
hem de nasıl.
eyvallah.
Takım oyuncusu oluyoruz artık.
Tabii ki. Evet.
Burada da kısaca şunu diyor, işte mükemmelliyetçiler var, yardımseverler var, dışa dönük tipler, başarı odaklılar var, özgünler var. Daha rekonstrüktif taraf dediğimiz
Hı hı.
<laughs> Evet.
o trajiromantik, artistik taraf.
Hı hı.
Beşler var, akademik, araştırmacı, belki DUS'la üniversitede kalabilen altyapılar.
Hı hı.
Yediler var, maceracı, işte New York'taki diş kongresine atlayıp gidip geliyor, şortla gelip belki hemen üstünü değiştirip hasta görebilen tipler bunlar mesela.
Hı hı.
Sekizler var, kan görse de çatır çutur diş çeken, sonra hallettim diyen, <laughs> tamamdır.
<laughs> Çok güzel.
Aslında istiyorsa yapabilir yani, değil mi
Çok güzel sınıfladınız. Bunların
Bir de
hocam?
hepsini gördük akademik hayat boyunca çok.
<laughs> Gördünüz mü hocam?
aynen görmüşsünüzdür.
<laughs> Şimdi siz sınıflara ayırdınız.
Bir de son olarak dokuzlar var.
Evet, çok güzel.
Dokuzlar da hocam uzlaşmacı, daha empati becerisi yüksek, daha ılımlı, daha alttan alan, rahatlatan, dinleyen. Bizim psikologlar genelde buradan çıkıyor.
Evet.
Öyle mi?
Dokuzlardan çok çıkıyor.
9 tiplerden çıkıyor.
Ama sizinki de sabır mesleği.
Öyle hocam, dert
Sabır mesleği.
Çok değil mi?
dinlemek çok zor iş.
Biz de dinliyoruz. Benim hiç unutmuyorum, bir psikolog, klinik psikoloji master'ı da yaptı. Sonra biraz pişman oldu. Hocam dedi, benim derdim bana yetiyor.
<laughs> Güzel. O güzel abi.
<laughs> Başkasının derdini.
<laughs>
Sonra şeye daldı. Bir finans sektörüne girmişti mesela.
Yani şöyle de bir şey söyleyelim arkadaşlar. Şimdi siz çok gençsiniz ve dünya öyle bir noktaya gidiyor ki artık alanlar arası geçişler çok fazla.
Evet. Evet.
Evet.
Ve ben inanıyorum ki sizler tek mesleklerle de kalmayacaksınız. Hani sizin hayatınızda birden fazla meslek edindiğinizi biz konuşacağız, göreceğiz diye inanıyorum.
Branşlaşmalar meydana geliyor.
Evet.
O yüzden Adapte olma, yani ortama, yeni bilgiye adapte olma yeteneğini de ediniyor olmanız lazım.
Hı hı, çok doğru.
Hani yeni teknolojiye, yeni arkadaşlara, yeni ülkeye adaptasyon yeteneğinizi mutlaka geliştirmeniz lazım üniversitede okurken.